Ben Doktor Nejat Altıntaş. Bugün bütün kadim dinlerde bulunan orucun insanın yaşam süresi üzerine, sağlığı üzerine ve hastalıklar üzerine olan etkisini sizlerle konuşmaya çalışacağım. Tabii tıptaki ismiyle intermittent fasting, yani aralıklı aç kalmak diyoruz. Bunları ciddi makalelere ve çok önemli dergilerde çıkmış makalelere dayandıracağım. Bunlardan bizim için en önemli olanı da şu an ekranlarda sizin de gördüğünüz üzerine New England Journal of Medicine'da yayınlanmış bir makale. Bu makale yeni çıktı. Ve makalede şunu diyor: intermittent fasting insanın yaşam süresine etki eder mi? Bunu inceleyeceğiz, bunu göreceğiz. Yani bu konunun sonunda da buna hep beraber karar vereceğiz. Şimdi buna geçmeden önce insanın hayatına ve hastalıklarına bakacak olursak ve tıbbın geldiği noktaya, biliyorsunuz insanlarda işte kanserler var, Alzheimer gelişiyor. Tıbbın şu an yapmış olduğu şey sadece yara bandı olması. Tam tedavi edemiyor. Niye, niye kanseri tedavi edemiyoruz? Kanser geliştikten sonra ancak onlara bir takım kemoterapi veriyoruz ama kemoterapi ne yapıyor? Bir taraftan hastanın kendisini düzeltirken öbür taraftan da sağlam olan hücreleri öldürüyor. Ya da Alzheimer'a bakıyorsunuz. Alzheimer'a baktığın zaman ne oluyor? Alzheimer'da kişinin artık bilinci kaybolmuş neredeyse. Artık demans dediğimiz unutkanlığı daha fazla ilerlemesin diye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla şu an yaptığımız şey hastalığı tedavi etmek değil. Hastalanma, yani hastalık geliştikten sonra onlara bir, bir takım işte üzerine yara bandı yapıştırmak gibi. Bunun e, belki sebebi henüz tedavinin gelişmemiş olması. Tanı da bunun tam tersine çok ilerlemiş vaziyetteyiz. Peki şöyle bir şey olsa size soruyorum. Diyelim ki kanseri bugün tıp tamamen tedavi ediyor olsaydı insanın ömrü sizce ne kadar uzardı? yirmi yıl? yirmi dört yıl? Evet, kanseri tedavi ettiğimiz zaman bile şu an tamamen insanın ömrü en fazla üç ila dört yıl ortalama, ortalama konuşuyor. Bazılarınınki daha fazla uzayabilir. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Çünkü başka hastalıklar var. Ondan ölmese öbüründen ölüyor. Diyabetten ölüyor. Şeker hastalığından yani. Kanser, kanser haricindeki işte ne bileyim e, tansiyondan ölebiliyor. Felçten ölebiliyor. Bunun gibi çeşitli hastalıklar ya da kalp yetmezliğinden ölebiliyor. Peki elimizde bir sihirli değnek olsa, tıp bunların hepsini tedavi etse, kalp yetmezliğini, şeker hastalığını, ne bileyim tansiyonu, bunların hepsini tedavi etse insanın ömrü ne kadar uzar sizce? on üç yıl. Ortalamada insanın ömrünü on üç yıl uzatır. Şimdi o zaman öyle bir şey yapacağız ki, öyle bir şey olacak ki insanın ömrünü nasıl uzatabiliriz? Bunu anlamak için hayvanlarla insanların aslında farklı yaşamlar sürdüğünü anlamamız gerekiyor. Bakın, Sıçanlara baktığınız zaman sıçanların bir buçuk yıl sonra hepsinde neredeyse yüzde sekseninde kanser gelişiyor. Niye gelişiyor sizce? Çünkü sıçanın bir buçuk yıllık ömrü insanın kırk senelik ömrüne bedel oluyor. İnsanlarda bir buçuk senede bir kanser gelişmez doğduktan itibaren. Yani çok nadirdir belki gelişir ama kırk yaşından, elli yaşından, altmış yaşından sonra kanserler gelişir. Bu neyi gösteriyor bize? Demek ki hayvanların hücrelerinin yaşlanmasıyla insanın hücresinin yaşlanması birbirinden çok farklı. Demek ki insan bu yaşlanma konusunda aslında daha pozitif, daha artı bir kazanımı var. Biz aslında bu kazanımı daha iyiye çevirmeye çalışıyoruz. Bunu da neyle yapacağız? Bunu fare üzerindeki çalışmayla gösterelim. Farelerde çok uzun zamandır çalışan insanlar var. Özellikle University of Southern California'da e, İtalyan asıllı Volta diye birisinin çok ciddi bir çalışması var. yirmi beş yıl ömrünü vermiş ve yirmi beş yıl sonunda farelerin ömrünü yüzde elli artırmış. Peki aynı şeyi insanlarda yaparsak insanlarda da uzatabilir miyiz diyor. Evet diyor. Demek ki eğer biz bugünkü konuşacağımız konuda aynı benim anlatacağım şeylere dikkat edersek ömrünüz minimum otuz sene uzayabilir. otuz sene. Bakın hepinizin kullandığı işte ne bileyim zerdeçaldır, zencefildir, işte C vitamini, D vitamini. Bakın bunların insanın ömrünü D vitamini hariç eksikliği varsa yerine konulması gerekiyor. Bunların hiçbir tanesinin insanın ömrünü artırdığı gösterilmemiş. Sadece birazdan konuşacağımız intermittent fasting, orucun insanın ömrünü otuz yıl artırdığı gösterilmiş. Şimdi burada da görüyorsunuz, bakın bu slayta iyi bakın. Bu slaytta aynı canlıların bir büyükleri var, bir de küçükleri var. Küçüklerinde şöyle bir şey olmuş, genetik bir bozukluk meydana gelmiş ve büyüme hormonu onlarda çok fazla çalışmamış. Çok fazla çalışmadığı zaman da ne oluyor? Onlar cüce kalıyorlar. Peki cücelerde ne oluyor diye baktıkları zaman, yani büyüme hormonu acaba insanın kanser gelişmesinde etkili mi diye baktıkları zaman bakın cüce olan mayalar, maya dediğimiz bu ekmeği mayaladığınız bak, bakteri tarzı diyelim ya da canlı diyelim. Mayaların cücelerinin ömrü büyüklerinden on kat daha uzun olmuş. Arılara bakmışlar. Bakın arının ortadaki cüce olanı uzun olanından, büyük olanından iki kat daha uzun ömür yaşamış. Farenin cücesine baktığınız zaman da farenin cücesi de insanın şey e, uzun büyüğünden daha e, yüzde otuz, yüzde kırk ömrünün daha uzun olduğunu göstermişler. Peki insanlarda durum nasıl? İnsanlarda fark ediyor mu bu cücelik diye baktığımız zaman? Bakın bu resimde gördüğünüz Ekvator'daki bir dağlık bölgede yüz tane cüceyi almışlar. Bunlarda da yine büyüme hormonu eksikliği var. Ve şunu göstermişler. Bu cücelerin ömrü de normal insanlardan daha uzun. Peki kanser durumlarına baktığınız zaman aynı popülasyonda, aynı bölgede, yani ekvatorda yaşayan insanlarda kanser gelişme ihtimali yüzde yirmi iki iken bunlarda kanser gelişme ihtimalinin yüzde beş olduğunu göstermişler. Peki obezite açısından, yani kilolu açısından baktığınız zamansa tabii ki bunlar biraz daha kilolular. Yani normal halkta kiloluk oranı yüzde on iki iken bunlarda kiloluk oranı yüzde yirmi üçlere kadar çıkmış. Ama bunun yanında bakın çok önemli bir kazanımları var. Diyabet normal halkta yüzde sekiz iken bunlarda diyabet gelişmemiş. Herkes bilir ki kilo ile diyabetin arasında çok ciddi bir bağ vardır. Ama bunlarda diyabet olmadığı gösterilmiştir. Peki bu ne anlatmaya çalışıyor? Bu şunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani beslenmenizde kısıtlama yaparsanız insanın ömrünü uzatabilirsiniz. Peki uzun yaşayan insanlara bakıyorsunuz. Mesela Iris Westman'a bakıyorsunuz. Iris Westman'a baktığınız zaman asla sigara içmemiş, asla alkol içmemiş ve aylaklık yapmamış. Bakın bin dokuz yüz yirmi sekiz yılındayken Kuzey Dakota Üniversitesi'ni mezun olmuş. Ömrünün sonunda yine bir üniversite bitirmiş. Sordukları zaman neyi bunun başarısı dedikleri zaman aylaklık yapmadım diyor, ders çalıştım diyor. Yine bakıyorsunuz Bob Wheaton'a bakıyorsun. Bob Wheaton da yüz on iki yaşındayken bir demeç veriyor. Ne, nedir senin hikmetin? Niye bu kadar uzun yaşıyorsun diyorlar. O da diyor ki ben içki içmedim. Sigara içmedim. Ve hayatımda diyor son dönemlerde Venüs dediği kadın yoktu benim diyor. Ama bunun yanında Fransız Madame Colme de France e, baktığınız zaman yüz on yedi yaşına kadar yaşamış. Daha, daha da yaşıyor bu şey sunumu hazırlarken. yüz on yedi yaşına kadar geldiği zaman kırmızı şarap içmiş. Sigara içmiş ve diyor benim bu kadar uzun yaşamamın tek sebebi sigara ve içkiydi diyor. Şimdi ve yüz on yedi yaşına geldiği zaman da enteresan bir şekilde sigarayı artık bırakmış utancından. Ama utanmasının sebebi şey değil. Sigarayı içtiğinden dolayı değil. Artık sigarayı yakamıyormuş, gücü kalmamış. Ondan dolayı utanmış, bırakmış. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Bunların ailelerine ve sülalelerine baktığınız zaman da şunu görüyorsunuz. Bunların sülalesinde herkes yaklaşık yüzlere, yüz on, yüz on, yüz onlara kadar yaşamış. Yani genetik, insanın genetiği çok çok önemli. Yani genetiğiniz bozuksa ömrünüzü çok fazla bir şey değiştiremiyorsunuz. Yani sigara içseniz de içmeseniz de çok fazla değişmiyor. Ama benim anlattığım sistem çok farklı bir sistem. Zaten bunu anlatmaya çalışacağız. Peki nasıl oluyoruz da genç kalıyoruz? Aslında vücut bunu genç kalmayı biliyor. Bakın, yaşlı bir babayla, altmış yaşında bir babayla kırk beş yaşındaki bir kadının, yani yaşlı bir yumurta birleştiği zaman gencecik bir çocuk, yani taptaze bir bebek meydana geliyor. Yani yaşlı bir spermle yaşlı bir yumurta birleşiyor, gencecik bir bebek oluşuyor. Yani taptaze bir bebek. Niye? Çünkü vücut bunu biliyor. Biz ne bilmiyoruz? Bizim bilmediğimiz vücudu nasıl gençleştireceğimizi bilmiyoruz. Bunu anlamaya çalışacağız. Bunun da en önemli yöntemi aç kalmak. Bakın, <clears throat> çalışmalarda şunu göstermişler. Burada grafikte görüyorsunuz. Bakterileri, yine may-, mayaları ve, e, solucanlardaki yapmış çalışmalarda aç kaldıkları zaman bakterilerin, e, solucanların ve mayaların hepsinin ömrü uzuyor. Ömrünü uzatıyor. Bu nasıl oluyor? Bunun uzamasının sebebi şu. İnsan yenilenmeye ihtiyacı var. Ve kendisini yenilemek ister. Bunu da iki bin on altı yılında bir Japon araştırmacı buluyor. Japon araştırmacı araştırıyor. Ne var diyor, bizim vücudumuzda hücreler yeniden niye oluşuyor diye araştırıyor. Bakın, araştırdığı bulduğu zaman ismi Yoshinori Ohsumi. iki bin on altı yılında hücrelerin kendi kendilerini yediğini buluyor. Otofaji diyor bunun adına. Otofaji, oto demek kendi kendine, faji de yiyip bitirmek demek. Aslında baktığın zaman ürkünç bir şey değil mi? Ama otofaji bizim için son derece gerekli, son derece önemli bir şey. Çünkü bütün organlarınıza baktığınız bütün organlarınızı yeniliyor. Ama bunun haricinde yenileyemeyen sinir gibi organlarımız da var. Yani nöronlar, beyindeki nöronlar kendini yenileyemiyor. Ama bunun haricinde bütün organlar kendilerini yenileyebiliyorlar. İşte Doktor Ohsumi'nin yapmış olduğu çalışmada acaba diyor bu otofaji nedir? Nasıl oluyor diye işte bu slaytta da onu görüyorsunuz. Oto, self yani kendi demek, faji de kendi kendini yiyip tüketmek, bitirmek anlamına geliyor. Peki evet, yani korkunç bir işlem, yani kendinizi yiyorsunuz durmadan. Bakın mesela bazı kan hücreleri beş günde kendini yiyip bitiriyor. Aslında bunu ilk bulan Belçikalı bir araştırmalı Christian de Duve buluyor. Yani insanın kendi kendini yediğini ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılındayken o da Nobel ödülü alıyor. Ve bin dokuz yüz altmış yılına geldiği zaman karaciğer hücrelerini inceliyor. Karaciğer hücrelerini incelerken bakıyor ki bu hücrelerin içerisinde lizozim dediğimiz kendi kendini yiyen maddeler var. Bakın şu an lizozimi görüyorsunuz. Bu lizozim vücuttaki atıkları tüketiyor. Neleri tüketiyor? Bakın.
Hasarlı dokuları tüketiyor. Yiyecek artıklarını tüketiyor. Bakterileri tüketiyor. Virüsleri tüketiyor. Ve vücudunuzda biriken, Alzheimer'da biriken bir madde var. Özellikle beta amiloid dediğimiz veyahut da tau protein dediğimiz bir protein var. Bunları alıyor, ne yapıyor? Bunları tüketiyor. Demek ki aslında otofaji vücut için son derece gerekli bir şey. Yani bir taraftan vücudunuzdaki bakterileri, o zararlı bakterileri, virüsleri tüketiyorsunuz. Bir taraftan siz de eskimiş hücreleri tüketiyorsunuz. Yani şöyle düşünün, bakın elinizin kesildiğini düşünün. Eliniz kesildiği zaman orası açılıyor değil mi? Daha sonra orası ne oluyor? Yenileniyor. Orada eski hücreler geliyor mu? Gelmiyor aslında. Yenilemiş oluyorsunuz. İşte otofaji işte bu olay. Yani kesilen yerinizin yenilenmesi gibi bütün dokularınızın yenilenmesi. Ve bu hücreleri alaraktan bu kendi yediği hücreleri parçalıyor. Parçalayıp amino asitlere dönüştürüyor. Yani bizim vücudumuzun temel maddesi amino asitlerdir. Ve bu amino asitlerden ne yapıyor? Yeni hücre meydana getiriyor. Yeni hücreler oluşturuyor. Yani sizin anlayacağınız, tekrar özetleyecek olursak otofaji dediğimiz şey vücudun kendi proteinlerini, kendi bakterilerini, kendi virüslerini yiyip oradan amino asitler oluşturup ve buradan yeni hücreler oluşturmasına otofaji deniyor. Peki vücut kendi kendini yiyorsa ve vücut kendisinin proteinleri varsa dışarıdan protein almasına gerek var mı? Var. Tabii ki protein alacağız ama aldığınız proteinler yetmiyor. Bizim vücudumuzun günlük protein ihtiyacı kabaca iki yüz gramla üç yüz gram arasında protein ihtiyacımız var. Ama siz dışarıdan yiyeceklerle aldığınız protein oranı yetmiş bir gram. E peki üstünü neyle tamamlıyor vücut? Şununla tamamlıyor. Otofajiyle tamamlıyor. Otofaji bu artmış yiyecekleri alıyor. Ne yapıyor? Vücudunuzdaki hücreleri alıyor. Hücrelerle beraber bakteriler alıyor. Bunların hepsini birleştiriyor. Size yeni hücreler oluşturuyor. Peki otofaji ne çalışmazsa ne olur? Otofaji çalışmayacak olursa vücudunuzda bütün kötü maddeler birikir, işte Alzheimer olursunuz. Vücudunuzda enflamasyon, yangı oluşur. Yani eklemlerdeki bu romatizmal hastalıklar oluşabilir. Tip bir diyabetiniz gelişebilir. Kalbiniz bozulabilir. Bütün hastalıkların sebebi otofaji bozulduğu zaman meydana gelmesidir. Yani bu anlattıklarımı özetleyecek olursam ki buradan sonra bizim için orucu anlatacağım. Yani oruçtaki olay neymiş arkadaşlar? Oruçtaki olay şu. Siz aç kalacak olursanız vücut kendi kendini yiyor. Kendi kendini yemenin de faydası deminki anlattığım metafordaki gibi elinizi kestiğiniz zaman orada kesikler oluşuyor. İşte o kesiğin olduğu yer ne yapıyor? Yeni hücreyle doluyor. İşte vücut kendi kendini yeni hücrelerle dolduruyor olması. Şimdi peki Otofajinin ya da aç kalmanın bizim üzerimizde ne gibi faydaları var, bunlara bakalım. Bakın bu yayın önemli bir yayın. Cell dergisi de çıkmış ve şunu göstermiş. Yale Üniversitesi'nden yapılmış bu yayın. üç yıl önce yapıldı. Diyelim ki iki tane elinizde fare var. Ve bu farelerden ikisine de bakteri veriyorsunuz. Bakteri dediğim mikrop veriyorsunuz ikisine de. Ölümcül dozda veriyorsunuz. Ve bir bakterinin, yani bir tane farenin beslenmesine izin veriyorsunuz ama öbür farenin aç bırakıyorsunuz. Dört gün kadar aç bırakıp arkasından besliyorsunuz. Bakın çok ilginç bir şey var. Devamlı beslenen, bunun adına tıpta ad libitum, yani fare istediği kadar yiyebiliyor. Devamlı beslenen, beslenmesine müsaade edilen fareye mikrop yani bakteri verdiğin zaman ölüyor. Bu çalışma onu gösteriyor. Ama aç bırakıp arkasından dört gün sonra beslediğiniz farelerse ölmüyorlar, yaşıyorlar. İşte bunun sebebi ne? Bunun sebebi de şu. Bu da bu çalışmada gösterilmiş. Yine Cell dergisinde çıkmış. Diyor ki eğer diyor fareyi diyor aç bırakırsanız diyor farenin içerisindeki diyor kök hücreler vücudun savunma hücrelerine dönüşür. Nasıl dönüşür? Bakın. Bunun da grafiğini çizmiş ama şurada daha iyi göstereceğim. Normalde bizim kök hücrelerimiz var. Kök hücrelerimiz bunlar işte çeşitli hücrelere dönüşür. Neye dönüşür? Sizin kan hücrelerinize dönüşür, savunma hücrelerine dönüşür, çeşitli hücrelere dönüşür. Kök hücrelerini baskılayan iki tane genimiz var. Bir tanesi I G F bir yani Insulin-like Growth Factor bir. Öbürü de P K A yani protein kinaz A. Bunlar ne yapıyor? Kök hücrelerin gelişmesini ve savunma hücrelerine dönüşmesini engelliyor. Açlığa geçtiğiniz zaman, bakın slaytı devam edelim. Açlığa geçtiğiniz zaman bunların etkisi kalkıyor ve bunların etkisi kalktığı zaman da vücudun savunma hücreleri, vücudun pardon vücudun kök hücreleri savunma hücrelerine dönüşüyor ve vücudu savunmaya başlıyor düşmanlara karşı. Bu slaytta şunu gösteriyor. Bakın bu lenfosit dediği şey bizim beyaz kürelerimizin yani vücudun savunma hücrelerinin sayısının nereden nereye geldiğini gösteriyor. Grafiğin en başında lenfosit oranı aç kalanla tok kalanda kemoterapi aldığı zaman ikisinde de çok alt düzeylerde, ama bakın aç kalanların, farelerin lenfosit düzeyi altı, altı kez oruç tuttukları takdirde normal farelerin neredeyse sekiz katına on katına çıkıyor vücudun savunma hücreleri. Bakın bu, bu slaytta da şunu görüyoruz. Beyaz kan hücrelerini görüyorsunuz. Normalde beyaz kan hücreleri gençlerde işte bu miktarda yüksek. Yanında sarıyla gördüğünüz şey de yaşlı insanın savunma hücreleri. Bakın ne kadar azalmış. Çok ilginç bir şey var bakın burada. Eğer yaşlı insanları Oruç tutturacak olursanız onların da savunma hücreleri neredeyse gençlerinki kadar oluyor. Yine kök hücrelerin artışına bakıyorsunuz. Normal yemek yiyen insanlarla oruç tutan insanların bakın kök hücrelerindeki bu slaytta da ne kadar ciddi oranda arttığını görüyorsunuz. Peki akciğer kanseri ve meme kanserinde bir faydası var mı? Bakın akciğer kanserinde görüyorsunuz hiçbir faydası yoktur kemoterapinin. Orucun da tek başına faydası yoktur. Ama meme kanserinde hem kemoterapinin faydası var, <clears throat> özür dilerim, hem de oruç tutmanın faydası var. Ama bakın oruç tutturacak olursanız ve kemoterapi verecek olursanız akciğer kanserinde çok faydası var. Aynı şekilde meme kanserinde de faydası var. Doktorlar bunu anlamakta çok zorluk çekiyorlar ama hastalar daha da direnç gösteriyor kanser hastası. Ben aç kalırsam daha kötü olmaz mıyım diye. Hayır, işte görüyorsunuz çalışmada göstermişler. <clears throat> Oruç tuttuğunuz takdirde kanser tedavisinin, kemoterapinin müthiş derecede faydalı olduğunu görüyorsunuz. Peki oruç tutacağız da kaç gün aç kalırsak ne olur diye düşünün. Peki size bir soru soruyorum. Bir insan kaç gün aç kalırsa sizce ölür? on gün değil mi? Hayır. Bir insan su içerekten altmış güne kadar yaşayabilir. Yine bakın burada Emperor Penguin dediğimiz e, kral penguenleri, bunların altı ay aç yaşayabiliyorlar. Aynı şekilde kadim dinlerde azalan insanlar var ama hala altı ay böyle, böyle aç durabilen insanlar var. Niye? Metabolizmalarını değiştiriyorlar. Nasıl değiştiriyorlar? Şöyle değiştiriyorlar. Bakın. Bizim vücudumuz şeker yakar. Şekerle geçinir. İşte bir süre sonra, yani aç kaldığınız zaman on altıncı saatten itibaren vücuttaki şeker depoları gider. Şekerin yerine yağ oluşmaya başlar. Biz bunlara keton diyoruz. Bu slaytta da şunu görüyorsunuz. Bakın keton cisimcikleri çok artmış. Ket-, artan keton cisimciklerinden bir tanesi de, en önemlisi de beta-hidroksibutirat. Keton cisimciği bizim için son derece faydalı. Yani vücudumuza biz keton yakmayı, şeker yerine keton yakmayı öğretmemiz lazım. Yani demek ki şekeri vücuttan kesip ketonu vücuda sokmamız lazım. Şekerin de vücuttan gitmesi için on altı saat aç kalıp ondan sonra keton yakmaya başlıyorsunuz. Peki keton yakmanın ne faydası var? Bakın bu da bizim çok önemli bir dergimiz Nature Medicine'da çıkmış. Diyor ki keton vücudunuzda oluşursa bu yayında Ki bu ketonlardan en önemlisi de beta hidroksibütirat. Vücudunuzda diyor enflamasyon, yani yangı yapan, vücudumuzda iltihaba sebep olan bir gen var. N L P R üç, N L P R üç, N L P R üç diyeriz. Bu geni baskılıyor. Bu yayın bunu gösteriyor. Bunun sonucunda N L P R üç baskılanırsa ne oluyor? Vücudunuzdaki enflamasyon, yangı gidiyor. Enflamasyon nelerde var mesela? Diyabette var, pankreasta. Eklemlerinizde var, tiroidde var. Tansiyonda, damarlarda var. Her yerde enflamasyon, iltihaplanma diyeyim. Yani yangı diyeyim daha uygun. Peki bunun sonucunda ne oluyor? Bakın. Eğer oruç tutarsanız, normal insanlarda şeker azaltmıyor ama bakın şekeri yüksek insanlarda şekerinde yaklaşık on beş puanlık düzelme yapıyor. İltihabı duydunuz hepiniz. İltihapta C R P diye bir şeye bakıyoruz. C R P'si normal insanlarda bir şey yapmıyor ama bakın C R P'si yüksek olan insanlarda iki katına kadar düzelme yapıyor. Yine kansere sebep olan en önemli madde olan I G F bir. Hani demiştik ya, şu cüceler göstermiştim. Cüce fareler, cüce arılar. Onlar da I G F bir eksikti. Kanser olanlardaysa bu I G F bir yani I G F bir, Insulin Like Growth Factor bir çok artıyor. İşte bunlar da normal insanlarda çok az azalırken oruç tutan insanlarda I G F birin azaldığını gösteriyorlar. Bunun haricinde neye faydası oluyor oruç tutmanın? Şuna faydası oluyor. Yiyecekleri sindirmek için biliyorsunuz bağırsaklar bir hareket içerisinde ve enerjiye ihtiyacı var. İşte bu enerji vücudun enerjisinin yüzde altmış birini kullanıyor. Siz daha az yiyerekten, o dönemde aç geçirerekten ne yapmış oluyorsunuz? Bağırsakların enerji çekmesini engellemiş oluyorsunuz. Bu bir. İkincisi, bağırsakların dinlenmesine fırsat veriyorsunuz. Yani bağırsağın motilitesini, hareketlerini düzenliyorsunuz. Üçüncüsü de bağırsak florasının, oradaki bakterilerin florasını düzenli hale getiriyorsunuz. Son olaraktan şununla bitireceğim. Ee, yani slaytlarımı. Bakın diyet, yani yediğiniz yiyecekler, yaşlanma ve genler sizin neyinizi artırıyor? Sizin hastalığa yakalanmanızı artırıyor. Siz oruç tutaraktan, ki orucun nasıl olduğunu anlatacağım, neyi engellemiş oluyorsunuz? Kanseri engellemiş oluyorsunuz. Kalp hastalıklarını, Alzheimer'ı ve diyabeti engellemiş oluyorsunuz. Peki oruç, buradan şunu anladık bu konuşmadan. on altı saat aç kalmayı kastettik. Aç kalmak nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Sabah dokuzda kahvaltımızı yapacağız. dokuzdan on ikiye kadar kaç saat? üç saat. on ikiden de beşe beş saat, toplam sekiz saat yapar. Yani dokuzda bir kahvaltı yapacağız. Saat beşe kadar fazla olmamak şartıyla yemeğimizi yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz, kahvemizi içeceğiz, her şeyimizi yapacağız beşe kadar. Ama beşten sonra yemek yemeyi keseceğiz. Ne zamana kadar? Ta ki ertesi gün dokuza kadar.
Ya da siz sekizde kahvaltı yapıyorsanız dörde kadar. onda yapıyorsanız altıya kadar, ama altıyı da çok fazla geçirmemek gerekiyor. Dolayısıyla bu arada yemek yiyebilirsiniz. Ama burada da yemeği çok kaçırmamak gerekiyor. Niye? Fazla kalori tüketecek olursanız, kaloriniz yüksek olursa o zaman bu kalorinin de şöyle bir sıkıntısı var. Bu kaloriden oluşacak şekerleri vücut akşam açlığı sırasında yine şeker kullanacaktır. Dolayısıyla bizim istediğimiz neydi? Şeker yerine vücudun yağ oluşturması, yağları yakmasıdır. Dolayısıyla yağ yakaraktan vücudu bütün bu hastalıklardan korumuş olacağız. Bakın sonuç olaraktan şununla bitireyim. Farelerde kısıtlanma yaptığı zaman, yani açlık kısıtlamasına gittiğiniz zaman ve bunu üç ay devam ettirdiğiniz zaman farenin ömrü yüzde kırk ile yüzde elli uzuyor. Dolayısıyla sizin de bunu ömrünüze uyarladığınız zaman, şu an e, belki Ramazan'dan dolayı oruç tutuyorsunuz ama bu orucunuzu Ramazan orucu şeklinde değil de gündüz orucu, yani intermittent fasting'e dönüştürdüğünüz takdirde sabah dokuz akşam beş yiyip ondan sonra aç kalma suresiyle devam ettirecek olursanız emin olun kanserden ve bütün hastalıklardan korunmuş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.